Merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de bilmiyorsunuz, biliyorum. 3 gündür video çekim. Hasta olmadım, hiçbir şey olmadı. PlayStation yok diye çekemedim. Sonra başlayalım. Bu videomuz komik. Ve durdurup gene devam ediyorum.
Perdeyi gördük Oğuzhan. Gördük perdeyi. Muhammed. Gelin aşağı.
Geliriz de sonra dur. Geliriz geliriz.
Hadi gelin.
Muhammed'e söylemem lazım. Muhammed'e söyle, Muhammed'e.
Ne?
Muhammed'e söyle.
Muhammed.
Muhammed burada değil de.
Nerede?
Bilmiyorum nerede.
Asel nerede?
Onlar ben bilmiyorum ki, ben odadaydım sadece.
Sen gel Oğuzhan.
Dur ben bir şey yapıp geleceğim. Oh. Şu perdeyi de güzel. Ya. Daha demin konuşuyordum. Ben de öyle şey çok sesli bir şey yap. Oy şu perde. Allah! Ne oldu bana ya? Arkadaşlar çok şey oldu. Ha bak ben bir yer lazım. Ha, tamam şuraya ha, beni sarı. Çok iyi sarar. Bunu da atacağım. Kocaman da. Kar geldi. Şu ne ayarlayacaktım dur. Oy şuraya geçeyim. Ah, ne oluyor bana bugün ya? Vallahi çok kötü.
Oh. Nasıl oldu ya? Düşürdü. Şu duruyorum artık. Bir durayım ya. O şunu bir çıkayım. Çok kötü bir şey oldu. Bir daha göstereyim yoksa az sonra. Ben kötü değilim. Daha demin yatak odasında düştüm. Buraya geldim, inşallah burada şuraya çıkacağım. Ben şuradan çıkayım. Bakayım birileri var mı burada? Bakalım. Birileri. Ana varmış. Ay, ya düştüm. Ya yerlerde çok ıslanmış ya. Ah, burada ne oluyor? Bundan kameraya bak. Hello, hello, hello. Ah. Lan kaydım olsun. Lan demez olaydım, kaydım. Az sonra. Ay. Ay. Bu neydi ya? Çok kötü değil miydi bu? Düşüyordum. Şuraya bir gireceğim. Girdim. Ve şimdi buraya oturacağım. Ben böyle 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 böyle. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan. Dur. Türkiye çok özledim. Almancılar. O sefer çok fena benim kırıldı. Ah. Ah. Oh be. Bak. Be. Arkadaşlar. Şunu ah. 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 Belim kırıldı.
Şimdi. Ay ya daha felaket kırıldı. Takla attım benim. Ya ben şuradan bir şey alacağım. Ben şuradan interneti alacaktım da masada ayarlayayım. Dur dur. Ha dur. Dur. Ne? Tamam. Şimdi. Gözüm kırıldı. Hala gelme üstüme. Dur dur dur. Dur dur kalbim. Ve bulayım. Ben şimdi şöyle bir düzelteyim. Dur geldi. Allah. Yüzüme bak ne oldu ya? Ya düştüm. Ne oldu yüzüme lan? Ha? Yüzüme ne oldu? Lambayı çıkmış herhalde. Hem kanamış değil mi? Kanamış yaptı. Gidelim. Ay. Bu sefer de kafamı yaraladım. Ah. Merhaba. Ne oldu lan benim beneklerim hiç? Ve video burada. Hoşça kalın.